Olmuşuz.
Yok abi, gelmiyor sesim.
Ya çekiliş şöyle bir turnuvamız var. Turnuvanın saati tam ya 10 ya 10 ya 10.30'da bir turnuvadan başlamadan önce bir iki tane veririm büyük ihtimalle ben. Ya da biz ısınmalık bir maç atarız. Maçtan sonra da verebilirim. Onu ben ayarlayacağım zaten duruma göre. Ya çünkü şöyle bir anda verdiğim zaman millet direkt çekilişi sonuçlandıktan sonra çıkıyorlar. O da olmuyor. İzleyenlere haksızlık oluyor bu sefer.
Hayat gelsin.
Arkada var ama daha girmediler.
Ne örüyorsun lan dangalak?
İnşallah.
Ne örüyorsun? Pardon Gores.
Evet. Evet.
Sana özgü bir şey söylemedim ama oyun heyecanı. Üstüne alınma.
Arkaya bomba atabilecek var mı?
Bomba çok erken attım ya. Şöyle bir tane sis atayım.
Atan mı ben? Bende daha var.
Kısaya bak da atıp geleyim ya.
A çöpe bomba attı. Yo yo, A şey yapma kanka. Kısaya bırakma sen, A ben bakıyorum.
Bomba at geldi.
Yani get low, bence öyle yapayım.
A'ya bomba tuttum bombayı.
Çünkü A girdi. Deniz çıkabiliyorsan çık A'dan. Barda adam. Helal. Tek adam.
Kısa dikkat. Kısa dikkat edinsenize. Yanlış duymadıysam.
Benim lan kısa bir.
Ya get low. Kimlerde makro çıkmıyor ki kankam. Yani. Bizim oynadığımız adam da çıktı işte. Adamlar. Bulamadı.
Hile mi çıktı dersin, makro mu çıktı dersin.
Gitti öteki maçta buldu. Base'de mi? Yo.
Ne biçim vurdunuz adam?
Ay. Vallahi.
Önüme düştü ölüsü.
Görev başarılı.
Konuşamadım.
Yar gelsin.
Yayıncıya kill bırakmayın.
Yarem gelsin.
Var mı arkası?
Var.
Atayım bomba.
Aa. Kaskımı
Attım bombayı.
açtım ben.
Oturdu.
Yani dedim sana var diye.
Baba biliyorsun bu işi.
Tamam tamam.
Ne zaman benden kill alamadığını gördün at dediğimde. Ay smoke içinden tek at. Yalan, hayatımın yalanını vurdum.
Gitme gitme. DB takıyor.
Kaskın uçtu kankam. Kaskın uçtu. Ben niye şu kamyon
Base var
Ay.
tutamıyorum?
herhalde ya.
Gitmiş. Biri arkada sağda.
Tam kafadan.
Oha
Oo.
Base de.
Batılı.
Tamam bey oradan açıl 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 açıl.
Açıldım. Uzundan açılıyor.
Vermeli ya adama.
3 kişi.
Öyle.
Eyvallah. Kanka ben zaten geçen bayağı bir uzun konuştum yani bu konu hakkında.
Görev başarılı.
Yani rahat bir şekilde var zaten abi. Bu Türkiye'nin ya da dünyanın her yerinde böyle abi. Bir torpil varsa her zaman bir adım öndesin yani. Bu net yani. Bu oyunda bile dahil. Eminim yani torpillerin döndüğüne. Çok eminim. Benim bu turnuvalarda bahtım yok zaten ya. Eskiden iyiydi de şimdi yok yani.
Uzun bir. Şaka yaptım 2.
Emre Nuri aynen. Aleykümselam hoş geldin. Çekiliş yarın kankam.
Kamyon üzerine çıktı. Aldı.
A'da bir duvar sesi duydum.
Oo, nasıl aldı lan beni o? Uzun var hala biri.
Uzun dikkat. Biri kısa önü uzun var.
Basmıyorum.
Basma. Kamyonu çıkmaya çalışıyor. Biri base'de.
Balkondayım, base'e dönerler mi?
Döndü biri zaten. Biri base'de. Şu an uzun da adam ya.
Base'den geliyor.
Sanmıyorum. Hala iki kişi şey.
Kamyona çıkmaya çalışıyor.
Base'e. Aynen. Azrail karakter biraz vurdum.
İki kişi A'da abi.
Tamam tamam ben bakıyorum.
Uzun bir var o zaman. Girdi, girdi. Bu plante girdi abi. Plante girdi bu. Ha. Ya plante ya keskin şey. Sinitte.
Yok oğlum kimse.
Geç yani, gördüm ben.
Şimdi öldü.
Bomba kuruldu.
Abi nasıl ölmüyor ya bu bombaya?
Baga girdi bomba.
Nasıl ölmüyorlar ya?
O bombalar nasıl vurtulabiliyor?
Aynen abi.
Köşeye düştü tam.
Diye arka gitseydin.
Helal.
Canım biraz az bunun ya.
Tam kafadan.
Helal.
Süper be.
Eyvallah.
Çıktı.
<laughs> Bardağı kanka.
Gözükmüyor ki zaten abi. Karanlık bir yere gitsin yeter.
Hayalet.
Uzun sesi ya.
He.
Rapkon.
Bomba imha edildi.
Eski ses kasıcılardan kim kaldı?
Bu karakteri kaldırmaları lazım.
Görev başarılı.
Niye Deniz?
TTN sıra T hiç görünmüyor birader simsiyah.
Yani ben değiştireyim mi? Deniz.
Ha kanka.
Oğlum ayı düzgün tut ya.
A'ya giremediler ki.
Girmediler. Girdiler.
Bir el girdiler. O da açılmıştı.
Yok canım şimdi değil.
Arkada bomba atabilir.
Bombalıyorum.
Ben de bombaladım.
Bombaladım.
Oturdum ben bombaya, kaçtım.
Oturdular bombaya. Bayağı güzel oturdular hem de yani.
Ben geri tutuyorum şu an.
Merdiven atıp geleyim.
Tut abi.
Buraya baksana.
Sergio ne arıyor?
Lan diye.
Var öyle abim <laughs> şeyleri.
Geliyor şu an.
Ha geldi.
A girecek.
Uzun açıldım.
Aldım.
Ha, balkon var. Öldü balkon.
Sen bebek aldı. Arkadaylar.
Girdi. Bak.
Ayda. Haydi bakayım.
Lan bu uçuyor ya.
Kanka beni de baktan vurdu.
Evet kanka beni de öyle vurdu. İkisi sağ içeride kanka bardağı. Devam et.
2 kişi, 3 kişi.
Helal helal.
Helal.
Eyvallah. <laughs> Lan bunun uçuyor. <laughs> Yayını mı izliyor? Ne yapıyor acaba?
Görev başarılı.
Işınlanıyor, ışınlanıyor.
Pilot. Kafalar pilot.
Allah.
Uzun geliyor.
Tamam oturdu.
Diye kısa kal kanka o zaman.
Kısa bir, kısa bir, kısa bir.
Abi kısa sende.
Tamam.
Maskesi uçtu Ahmet.
Zaten benim şansım hep öyle olur ki.
Uzun bir.
Uzun 2-2.
Açılayım mı ya?
Biri SC'li biri AUK barlı.
2 kişi.
Neredeler?
Uzun tarafı galiba. Bu kısa yok belki, uzuna dolan.
Ay açtım ben.
Bir tane daha uzun şey var. Uzun.
Helal be.
Aha.
Mavi takım kazandı.
Artık yok.
Emre Erdoğdu aramıza hoş geldin. Teşekkür ederim takip ettiğin için.
10'a 0 mı?
Eyvallah.
10'a 0 mı?
Baba vuruyor bugün de.
Ya.
Krallara layık kasa. Krallar kasası. Abi Ahmet C4 adam öldürmüyor diyor. Doğru diyor valla. Öldürmüyor artık.